Mayura, Mayura, Mayura. Biz beraberken bile sana şimdi yaptıklarım kadar çektirmedim. Bu daha bir başlangıç Mayura. İster öfke, ister nefret olsun. Sen benim adımı kendi adından daha çok anar olacaksın. Benim aşkımın değerini bilemedin. Şimdi ben de sana değer vermeyeceğim.
Gel. Gel kızım. Hadi.
İşlem tamam mı? Tamam. Oradan gidin.
Omi, nereye gidiyorsun? Bugün tutulma olduğunu biliyorsun. Büyüklerimize göre bu tutulma çok uğursuz. Bence bugün senin dışarı çıkman hiç uygun olmaz oğlum. Lütfen gitme.
Ama anne.
Mayura buna değmez oğlum. Lütfen beni dinle. Sırf o kızın inadını kırabilmek için böyle uğursuz bir günde neden dışarı çıkacaksın? İnan bana. Bunu sadece ben söylemiyorum. Herkes böyle düşünüyor. Bence bugün sen kesinlikle dışarı çıkma oğlum. Seni uyarıyorum. Dediklerime lütfen güven. Dışarı çıkma. Çıkma işte.
Peki anne.
Lütfen yardım edin, lütfen. Çocuğuma bir şey oldu. Biri bize yardım etsin.
Neden geri geldin?
Lütfen
Ona ne oldu söylesene.
Çekip git buradan.
yardım edin.
Piyush yardım edin, ona ne oldu?
Yardım edin bize. Oğlum, oğlum neden nefes almıyor? Yardım edin.
Bizi duymadın mı? Sana git dedik.
Sakın bizim işimize karışmaya kalkma. Yardım etmezsek bu çocuk ölebilir, anladın mı?
Tanrı aşkına herkes sussun lütfen.
Lütfen oğlumu kurtarın hanımefendi. Yalvarırım kurtarın.
Endişelenme, ona bir şey olmayacak, tamam mı? Baba, stetoskopu ver.
Zavallı çocuk bu kötü kadın yüzünden ölecek şimdi.
Kapa çeneni!
Görüyorsunuz işte bu kadın. Çocuğu bu kadın öldürdü.
Kadın çocuğu öldürdü.
Sakın merak etmeyin,
Demiştik size.
İşte her şey ortada.
ona hiçbir şey olmayacak. Ben buradayım, endişelenmeyin.
Çocuk iyi, harika.
Hanımefendi, oğlumu kurtardığınız için teşekkür ederim.
Gördünüz değil mi? Doktorlara her zaman saygı duymanız gerekiyor. Onun sayesinde çocuk ölümden döndü. Bu sizin için yeterli değil mi? O bir doktor.
Nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Siz olmasaydınız oğlum bugün hayatta olmazdı.
Bayan Puşa, lütfen bana teşekkür etmeyin. Ben doktorum. Bu benim görevimdi zaten.
Efendim, siz çok iyi birisiniz. Bay Omkar sizin gibi birinin kıymetini asla bilememiş. Değerinizi anlayamadı.
Sakın endişelenmeyin. Oğlunuz iyi olacak. İlaçlarını verin.
Oğlum, ablana teşekkür etsene. Teşekkür ederim abla.
Önemli değil, kendine iyi bak.
Peki size borcum ne kadar?
Ben sizden ücret istemiyorum.
Omi?
Anne, tutulma sona erdi. Ben çıkıyorum.
Dinle. Benim biraz işim olduğu için köye gidiyorum oğlum. Sen kendine iyi bak, tamam mı?
Peki anne. Bali!
Hadi hemen buraya gelin. Yenge buraya geldi.
Yenge değil. Sadece Mayura. Sen benim evime girmeye nasıl cüret edersin Mayura?
Burası bir ev değil, bataklık Omkar. Ayrıca bu bataklığa gelmeye meraklı değilim. Ama öyle bir şey oldu ki buraya gelmek zorunda kaldım. Ayrıca senin evinde değil, dışarıda duruyorum ben. Aslında bana açtığın bu yara için Yüce Tanrı bunun hesabını mutlaka sana soracaktır. Ama bugün sana olan borcumu ödemeye geldim Omkar.
Bu para senin için.
Senin doktor olarak ilk ve son kazancın bu oldu.
Ben hayatım boyunca ailenize hizmet ettim. Ama siz benim de oğlumun da değerini asla bilemediniz. Ama Bayan Mayura benim oğlumun hayatını kurtardı.
Boşuna konuşuyorsun. Onlar böyle şeyleri asla anlayamaz. Yine de söyleyeyim. Bakanlar, emniyet ve satın aldıkları. Bunların hepsi senin tarafında. Ama senin bilmediğin o insanlık da benim tarafımda Omkar. Hatırlıyor musun? O gün bana bu 11 rupiyi borç olarak vermişti. Ama bu benim doktor olarak ilk kazancımdır. Ve bu sadece bir başlangıç Omkar. Kazandığım ilk parayla sana olan borcumu ödüyorum işte. Senden ayrıldığım günden beri hayatım çok güzel oldu biliyor musun? O paraya baktıkça da bunu hatırla.
Mayura, bunu yaptığın için çok özel bir hediyeyi hak ediyorsun. Bu yaptığın büyük bir hataydı Mayura. Hadi. Şimdi bu özel günü ona daha da özel yap. Vali, tüm arkadaşlarını buraya çağır. Onlar için özel bir parti var.
Tamam efendim.
Kim var orada? Kim var orada? Bana cevap ver. Sen kimsin? Sen kimsin söyle, cevap ver.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar arkadaşım.
Her şeyi unutabiliriz canım ama senin doğum gününü unutmamız mümkün değil.
Evet canım. Yoksa bütün evin altını üstüne getirirdi. Yolda kimi bulsa herkese söylerdi. Hey dinle, biliyor musun canım, bugün kızımla birlikte benim de doğum günüm. Bugün ikimiz için de özel bir gün. Biri gelip onun doğum gününü kutladığında ne derdi biliyor musun? Derdi ki...
Sana da.
<laughs>
O gün ablamı gece saat 12'de uyandırırdım. Ona derdim ki, abla bugün benim doğum günüm. Uyan ve beni kutla. Bunun üstüne ablam da...
Hey, Mega burada değilse ne olmuş? Hepimiz buradayız. Bütün aile seninle.
Doğru canım. Bakın size ne söyleyeceğim. Çocukken bana gelir ve ısrarla sorardı. Babaanne, doğum günümde hep yeniden mi doğuyorum, söylesene. <laughs>
Ben seni sadece bir kez doğurdum Mayura. Seni iyi ki doğurmuşum canım. Sen çok güçlü bir kızsın ve çok iyi birisin. Hayatımıza tekrar hoş geldin. Yeni hayatın için en iyisini diliyorum.
Babaanne, benim güzelliğim böyle olduğu için bugün kötü gözleri uzaklaştırmayacak mısın?
Hayır hayır tatlım. Artık değil. Güzellik artık benim için çok önemli değil. Senin mutluluğun benim için daha önemli. İstediğini yapacağım ama bu güzelliğin için değil. Nazar değmemesi için yapacağım. Oğlum, kenara çekil hadi. Kızıma dua edeceğim. Prensesim, sen hep mutlu ol.
Her şey istediğin gibi oldu Mayura. Ne kadar kötü olursa olsun sen cesaretinle hepsinin üstesinden gelebilirsin. Kendini kutlaman gerekiyor. Herkese kendini kanıtladın. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim Piyush.
Omkar'la savaşırken cesaretini kaybetme. Bu savaşı kesinlikle sen kazanacaksın. Mutlu yıllar.
Teşekkür ederim enişte.
Şimdi mumları üfle bakalım. Hadi. Ama mumları üflemeden önce hep dilediğin şeyi dilemeyi unutma. Eminim ki bu sefer dilediğin şey olacak kızım.
Bir dakika, ondan önce prensesimizin tacını takalım.
Benim bir tek dileğim var baba. Her zorlukla korkmadan yüzleşmek istiyorum. Her şeye rağmen her zaman güçlü olmalıyım. Düşsem bile ayağa kalkıp yine ilerleyebilmeliyim. Cesaretimi hiç kaybetmeyeceğim. Hem de ne olursa olsun kaybetmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.